Milli İstihbarat Teşkilatı P K K K C K'nın Gara Askeri İstihbarat Sözde sorumlularından Halil Yiğit'i Gara'da gerçekleştirdiği nokta operasyonla etkisiz hale getirdi. Operasyonun ayrıntılarını bize şimdi Mustafa Berber aktarıyor. Mustafa.
Zehra, senin de belirttiğin gibi kritik bir isimdi P K K K C K için bu terörist. Hogir Pirosi kod adını kullanan Halil Yiğit, Irak'ın kuzeyinde Gare bölgesinde etkisiz hale getirildi. Tabii teröristin örgüt içerisinde yürüttüğü faaliyetler, örgüt içerisinde aldığı görevlerde oldukça dikkat çekici. Çünkü P K K'nın sözde üst düzey yöneticileri tarafından askeri istihbarat sorumlusu olarak görevlendirilmişti ve Gare'de Türk güvenlik güçlerine karşı saldırıları organize ettiği belirlenen kişiydi. iki bin yedi yılında Şırnak'ta terör örgütüne katıldı. iki bin on yılı itibariyle ise P K K K C K'nın kırsal yapılanması içerisinde yer aldı. Burada sözde üst düzey görevlerde bulundu. Sözde komutanlık görevinde bulundu. Sonrasında ise bir süre iki bin on sekiz yılında Suriye'de Y P G içerisinde faaliyet gösterdi. Ardından da Irak'ın kuzeyinde Gare bölgesine e, tekrar geri geldi ve burada askeri istihbarat sorumlusu olarak P K K içerisinde yer alan terörist Irak'ın kuzeyinde Gare'de etkisiz hale getirildi. MİT, terör suçlarından hakkında arama ve yakalama kararı bulunan terörist Halil Yiğit'i hedef listesine koymuştu. Uygun zaman bekleniyordu. Kritik noktada olduğu tespit edildi kendisinin. O bölge tespit edildi haber kaynakları tarafından. Ardından da uygun zaman kollandı ve operasyonun düğmesine basıldı. Terörist Halil, e, Halil Yiğit Gare'de gerçekleştirilen nokta operasyonuna etkisiz hale getirildi. Tabii sadece terör saldırıları, güvenlik güçlerine karşı, Türk güvenlik güçlerine karşı elde ettiği istihbari bilgiler değil. Bunun yanı sıra iki bin on dört yılında Şırnak Silopi'de halktan gasp ettiği yüksek miktarda parayı Cudi kırsalında, Cudi kırsalında faaliyet gösteren örgütün mensuplarına, örgüt üyelerine aktardığı da yine elde edilen tespitler arasında. İşte işlediği bu suçlar nedeniyle terör suçlarından hakkında arama ve yakalama kararı bulunuyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedef listesindeydi ve Irak'ın kuzeyinde Gare'de gerçekleştirilen nokta, nokta operasyonla da P K K K C K'nın sözde askeri istihbarat sorumlusu terörist Halil Yiğit etkisiz hale getirildi. Zehra.